Bakar mısınız? Böyle tekerlekli sandalye Lego yapmışlar. İlk defa gördüm. Çok hoşuma gitti. Bakayım keki. Lego'dan kek çok güzel. Burada da çeşit çeşit hayvanlar Lego'dan çocuklar için koymuşlar. Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Oy nasıl esiyorlar. Bizim eee, site yönetimi bugün çocuklara ve gençlere özel böyle bir aktivite yapmış. Burada fika denilen İsveç kanelbuller, yani tarçınlı ve şekerli çörekler var. Buraya böyle çay ve kahve koymuş termoslara. Bu şekilde yapmışlar. Burada sorularınızı da sorabiliyorsunuz. Burada çocuklar için aktiviteler koymuşlar. Lego aktiviteleri vesaire. Burada işte kitaplar var. Burada çocuk bölümü zaten. Çocuk kitapları var gördüğünüz gibi. Çikolata, şeker vesaire. Hem de soruları sorabiliyorsunuz. Beklentileriniz neler falan diye. Polis gelmiş. Orada size çekeceğim şimdi. Şurada polisler var zaten. Burada da şu şekilde polis arabaları getirmişler. Bunları niye getiriyorlar onu da söyleyeyim. İtfaiye arabası falan da geliyor. Senede bir sefer yapıyorlar bunu. Hani çocuklar ve gençler eee, hem kendine ait kanunları bilsinler hem de hani polisin, itfaiyecinin nasıl çalıştığını, ne yaptığını merak ediyorlarsa sorsunlar diye. Böyle bu şekilde yapmışlar. Çok kalabalık değil ama güzel yani. En azından sorusu olan varsa gidip orada sorabiliyor. Burada da çocukların haklarını yazmışlar. Ee, ne hakları var yani? Mesela işte doğru olan çocuğun oynaması, dinlenmesi ve mesela kendi zamanının olması. Bu şekilde ailelerle alakalı da burada yapılacak şeyler var. Güzel olmuş yani. Yangın nasıl söndürülür onu anlatıyorlar. İtfaiyeciler geldi.
Bak anne bak bak bak.
Bak şimdi.
Yangın çıkacak.
Evet.
İyi söndürdüler.
Bir şey yok yani söndürmek falan.
Çok eğlenceli bir Dene dene dene.
Öyle. Sen de mi deneyeceksin?
Dene.
Sen küçüksün aşkım, sen deneme.
Bak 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 yine gelecek.
Hı hı.
Gökkuşağı çıkıyor.
Gökkuşağı çıkmıyor.
Yok anne, hayır.
Rüzgar var ya.
Hayır hayır hayır.
Ha evet evet.
Şey yapıyor, ilk gelince böyle biraz şey
Evet.
Dene dene anne dene.
biraz şey geliyor, böyle renkler geliyor gibi oluyor.
Rengi değişiyor.
Sonra gidiyor.
Dene love me, dene love me, dene love.
Gene mi yapsınlar? Gene yapıyorlar anne.
Çok eğlenceli.